Şu insanlara bir bak. Hepsi de mutsuz. Kendilerini işlerine ve amaçlarına adamışlar ama birbirlerine hiç güvenmiyorlar, değil mi?
Kes sesini ve beni dinle. Buradan gitmezsen, ailemi rahat bırakıp buradan hemen gitmezsen, düşünemeyeceğin kadar acı çekeceksin, tamam mı?
Tekrar eder misin bunu?
Buradan hemen gitmezsen, düşünemeyeceğin kadar acı çekeceksin.
Bu bir tehdit mi?
Evet, iyi bildin, seni tehdit ediyorum.
Aslında ben sıcak bir yere, örneğin Kaliforniya'ya gitmeyi planlıyordum. Orada deprem üzerine ders verebilirdim ama sonra buraya, New Essex'e geldim. Avukat burada sevdiğim bir meslektaşımla karşılaştım. Yıllardır görmediğim.
Biz meslektaş değiliz. Biz seninle meslektaş değiliz.
Sen benden iyi misin yani?
Hayır, öyle düşünmüyorum. Asıl konu da bu değil.